Herkese merhaba. Yine kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin. Çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte otuz beş yılım. Bu otuz beş yılda bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size sağlıklı beslenme nasıl olmalıdır onu anlatmaya çalışacağım. Sağlıklı beslenme neleri içermelidir? Sağlıklı beslenme yeterli miktarda yağ, karbonhidrat, protein, vitamin ve eser elementleri içermelidir. Doğru beslenme, sağlıklı beslenme niçin önemlidir? Sağlıklı beslenerek bir, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiririz. İkincisi, sağlıklı beslenme ile elli yıl öncesine göre neslin sekiz on santim daha uzun boylu olduğu tespit edilmiş. Yani çocuğunuzu sağlıklı beslerseniz çocuğunuz daha uzun boylu olur. İkincisi, şişmanlık görülmez sağlıklı beslenmede ve iştahsızlık görülmez. Diğer bir konu, sağlıklı beslenen çocukların daha zeki olduğu görülmüştür. Özellikle omega üç ağırlıklı beslenen çocuklarda. Peki çocuklarda sağlıklı beslenme alışkanlığı ne zaman edinilir? Birçok alışkanlık çocuklarda bebeklik döneminde başlar ve iki üç yaşında oturur. Beslenme alışkanlığı da böyle bir şeydir. iki üç yaşına kadar eğer çocuğunuzu nasıl beslerseniz o şekilde çocukta beyinde bir gıda hafızası oluşuyor. Bu o kadar önemli. Diyelim örneğin üç yaşına kadar ağırlıklı iki yaş olmak üzere bir çocuğa şekeri tattırmazsanız çocuk iki üç yaşından sonra şekeri verseniz de istemiyor. Ya da tam aksi iki üç yaşına kadar çocuğunuza böyle abur caburlar, şekerler, çikolata, bisküvit gibi, pasta gibi gıdaları fazla yedirirseniz ya da yedirirseniz bu alışkanlık bir ömür boyu sürüyor. Çocuk kolay kolay bırakamıyor. Fakat bu sağlıklı beslenme alışkanlığı nasıl ediniliyor biliyor musunuz? Eğer aile sağlıklı beslenirse çocuk aileyi takip ediyor. Eğer aile kötü beslenirse aynı şekilde çocuk kötü bir beslenme tarzına sahip oluyor. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü çocuklar her konuda müthiş taklitçi. Siz ne yaparsanız çocuk da onu taklit edecek. O yüzden önce sizin sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Bizim çocuk hekimliğinde atasözü gibi bir laf var. Çocuk yaş bir beton gibidir. Ne bırakırsanız izi kalır. Bu hem davranış hem beslenme tarzında. O yüzden çocukluk döneminde hangi tür gıdayı yedirirseniz o beyinde bir iz bırakıyor ve çocuk ileride o gıdayı istiyor. Bunun dışında sağlıklı beslenmede anne sütü çok önemli. Anne sütünde kontrollü bir e, kalori alımı var. E, o yüzden anne sütü alanlarda fazla kilo olsa bile yürüdükten sonra bir kilolarını atarlar. Glisemik endeksi düşüktür. Leptin denen bir madde sayesinde anne sütüne ait şişmanlık görülmez.
İkincisi mama. Mamada maalesef bazı anneler çocuğum daha iyi gelişsin diye yedirmekte ısrarcı olabilirler. Koyu kıvamlı hazırlayabilirler. Şeker, bisküvit gibi ilave katkılar katabilirler. Bu tür yanlış mama hazırlama da çocuk şişmanlığının temelini oluşturur. İyi bir şey değildir. Onun dışında e, günlük alınması gereken e, zorunlu gıdalar var. Bunlar içerisinde yumurta. Bir ya da iki tane yumurta günlük almanız gerekir. Bu yumurtadaki esas e, önemli proteinlerin yanı sıra D vitamini önemli. D vitamini biliyorsunuz gelişmekte olan çocuğa e, kalsiyumu kemiğe taşıyan vitamindir. O yüzden e, biliyorsunuz D vitamini çok önemli. Toplumda bir güneşlenme eksikliği var. Esas güneşlenmekle D vitamini alırsınız. Bu eksik olduğu için muhakkak yumurtayı almamız gerekiyor. Diğer bir konu, çocuklarda dört yüz mililitre süt. Daha fazlası kansızlık yapar. Günlük taze süt alınması gerekiyor. Yine proteinler yanında kalsiyum, yani kemiklerin ana maddesi, büyümede esas madde olduğu için süt içmeleri gerekiyor. Sütten bir ileri gıda, yoğurt ya da kefir. Bunun bir ileri olmasının nedeni e, probiyotik ilaveten içeriyor. Probiyotik olması bağışıklık sistemini e, sağlam tutuyor. Yoğurt ya da kefir de yine tabii günlük kendiniz evde taze hazırlayacaksınız. Yoğurt alamıyorsanız da onun yerine ayran da içebilirsiniz. Günlük yoğurt ya da ayran içme alışkanlığı sizi ileriki yaşlarda kemik erime hastalığından da koruyacak, osteoporozdan da koruyacak. O yüzden bu gıdaları günlük alınmasını istiyoruz. Diğer bir konu kolajenden zengin beslenme. Ne demek istiyoruz? Eklem sistemindeki kıkırdakların ana maddesi kolajen. E, kolajen eğer çocukken e, bu tür beslenmeye alıştırırsanız çocuk ileride kolajenden ağır beslenmeyi içerir. Paça çorbası kolajenden çok zengindir. Haftada bir iki kez size paça çorbasını öneririm. Bu sayede ilerideki eklem şikayetlerinden, özellikle diz şikayetlerinden, diz ağrılarından kurtulursunuz. Ama bir çocuğa ilk üç yaşında paça çorbasını içirirseniz çocuk ileride paça çorbası içer. O yüzden kolesterol sorununuz yoksa bu şekilde paça gibi kolajen ağırlıklı haftada bir kez bu tür çorbayı içmenizi öneririm. Onun dışında hangi tür yağları tercih ediyoruz? Ee, e, soğuk sıkma zeytinyağı, fındık yağı, tereyağını tercih ediyoruz. Fakat böyle margarin yağı, onun dışında mısır özü ya da ayçiçeği yağlarından uzak durmamız gerekiyor. Bir de uzak durmamız gereken gıdalar var. Bu gıdalar içerisinde hangi gıdalardan? Beyaz un ağırlıklı olan gıdalardan uzak duruyoruz. Bunlar nedir? Beyaz ekmek, pasta, poğaça, kek gibi pastane ürünlerinden uzak duruyoruz. İkincisi şekerli gıdalar, şeker ağırlıklı. İşte baklava tarzından şekerlemeler, pastalar, buna benzer şekerin ağırlıklı olduğu gıdalardan uzak duruyoruz. Diğeri aşırı yağlı gıdalardan. Yani işte patates kızartması gibi, börek gibi gıdalardan uzak duruyoruz. İşte bu börek, bu tür patates kızartması bazen alışmış olabilirsiniz. Haftada bir gün çok az bir öğün yiyebilirsiniz bu tür yağlı gıdaları ama yine de önermiyoruz tabii. Bu tür gıdaları niye önermiyoruz? Bir, bu gıdalarda glisemik endeks yüksek. Yediğiniz an çabuk acıkıyorsunuz. İkincisi boş kalori. Aldığınız an direkt yağa çevriliyor, şişman oluyorsunuz. Üçüncü önemli olan ne? Bu gıdalar bağırsaktaki probiyotik oranını azaltıyorlar. Bağışıklık sisteminizi azaltıyorlar. O yüzden bu tür gıdalardan uzak durmanızı istiyoruz. Ama bunun yeri, yanında şekerin ayrı bir önemi var. Şekerin şeker hastalığından kansere kadar tutun daha tehlikeli bir madde olduğunu bilin. Bunun dışında tuzlu gıdalardan çocuğu tuzlu gıdaya alıştırmıyoruz. İleride hipertansiyon ve böbrek yetmezliğinin en önemli nedeni tuzlu gıdalar yemektir. Bunun yanı sıra fast food, food gıdalardan uzak durmamız lazım. İşte hamburger gibi, tost gibi bunlar hem yağlı hem tuzlu, nasıl et konduğunu bilmiyoruz. Bu gıdalardan uzak duralım. Bir de çorba çok önemli. Her gün yemeğinizde çorba olsun. Özellikle tarhana çorbası. Dondurmayı öneriyoruz. Dondurma sağlıklı, sütten yapılıyorsa bir porsiyon verebilirsiniz. Onun dışında aileyle sofraya oturun. Sof- aileyle sofraya oturmak bir sevgi ortamıdır. Orada kavga etmeyin. Çocuk sofrada daha güzel yer ve sofrada ev yemekleri yersiniz. Yani en ideali ne içerisinde ne olduğunu bildiğiniz yemekleri yersiniz. Diğer bir konu öğün sayısı. Benim bu anlattıklarım tüm çocukluk döneminde geçerli ama büyükler için de geçerli. Çocuklarda üç ana, iki ara öğün istiyoruz. üç ana derken sabah öğünü altın, öğle öğünü bakır, pardon gümüş, akşam öğünü bakır. Ne demek istiyorum? Sabah kahvaltınızı güzel yapın. Nasıl bir kahvaltı? Böyle yumurta, peynir, zeytin, süt gibi protein ağırlıklı bir kahvaltı. Niye böyle istiyoruz? Bu tür kahvaltı sizi gün boyu tok tutar ve gün içerisindeki başarınızı artırır. Akşam bakır dedik. Niye bakır? Hafif yiyin akşamleyin. Çünkü rahat uyursunuz. Organizma uykuda tüm organlar dinlenir. Sindirim sisteminde dinlenmesi gerekir. Ama yediğiniz yemek mideden beş altı saatte boşalacağı için uyku saatinizden dört beş saat önce de yemek yemeyi bırakın. Ara öğünler diyoruz çocuklarda. Günde iki meyve. Değişik. Birisi şeftali, birisi muz gibi, armut gibi değiştirerek yanına bile fındık, fıstık gibi, ceviz gibi kuru yemişler de koyabilirsiniz. Onun dışında ideal e, olan Akdeniz mutfağıdır. Akdeniz mutfağı en sağlıklı mutfak. Ne? Zepsenin, te-, balığın, ondan sonra zeytinyağının, e, ön planda olduğu kahvaltı, şey, yemek tarzı en güzelidir Akdeniz mutfağı. Onun dışında öğünlerinizde gökkuşağının yedi rengi de olsun. Çünkü, e, mesela turp, işte kırmızı biber, yeşil biber, havuç gibi, işte dereotu, marul, e, e, maydanoz gibi tüm yeşillikleri, tüm rengarenk, e, renk içeren gıdaları öğününüze katmaya ko-, katın. Çünkü bunların hepsinin ayrı ayrı bir besin değeri vardır. Diğer bir konu et, e, balık, et, tavuk, tavuk gibi gıdaları, e, haşlama ya da, e, ızgarasını, e, yapın. Kızartmayın. Kızartırsanız, e, besi değerini öldürürsünüz. Haftada iki gün balık, deniz balığı yemeye dikkat edin. E, çünkü bunlar omega üç yönünden ağırlıklı ve protein değerleri çok daha yüksek. Maalesef bu gıdalar çok pahalı. Eğer bunları alamıyorsanız baklagiller, nohut, fasulye, mercimek gibi gıdaları alabilirsiniz. Bunların içerisinde tek bir tane amino asit eksik. E, diğerleri tam bu baklagillerde. Bu etin yerine bunları kullanabilirsiniz. Et alacaksanız tabii koyun etini tercih ediyoruz. Ve etin üçte bir yağlı olmasına dikkat edin. O zaman besi değeri daha yüksek olur. Onun dışında et ve kemik suları çocuklara besi değeri yönünden lezzet verir. Yemeklerine katabilirsiniz. Ve çocuğun her gün zepse yemesini istiyoruz. Ya da erişkinler için de aynı şekilde geçerlidir. Sebze ve meyve yemesi gerekiyor. Ama diyelim ki bir çocuk meyve yemiyor, sadece zepse yiyor, olur. Yani karşılar ama diyelim ki zepse yemiyor, sadece meyve yiyor. Bu olmaz. Yani zepse meyvenin yerini tutmuyor. O şekilde muhakkak az da olsa zepse yemeği yemesi gerekiyor. Onun dışında dikkat etmemiz gereken diğer bir konu, paket gıdalardan, reklamı yapılan gıdalardan uzak durun. Bu paket gıdalarda bir sürü katkı maddeleri var. Hem bir doğal besin kadar besi değeri yüksek değil, ikincisi alerjilerin çok sık nedeni. Onun dışında gazlı içeceklerden uzak durun. İşte kola, fanta gibi, hazır işte soğuk çaylar gibi, meyve, paketteki meyve suları gibi bunların zararlı etkileri var. Bırakın faydalı yönünü. Diğer bir konu ne? Hızlı e, yemek yemeniz beyne giden doyma hissini zamanında ulaştırmıyor ve fazla yemek yiyorsunuz. Yavaş yemek yemeniz lazım. Ağır ağır. Televizyon izlerken yemek yememeniz lazım. Bu da yine fazla yemek yemenize neden oluyor. Diğer bir konu, beyin gördüğünü ister. Ne demek istiyorum? Diyelim ki evet, siz baklavayı seviyorsunuz. Bir paket baklava aldınız. Siz seviyorsunuz. Diğerlerinde yemek istemiyorsunuz, yemesini istemiyorsunuz ama çocuk bir şekilde bunu görür. Ve bu yemeği zararlı olan gıdayı alır. Eğer illaki baklava örneğin yemek istiyorsanız çıkın dışarıda kendiniz yiyin. Yani zararlı gıdaları eve getirmeyin. Onun dışında bakın, Avrupalı, Rus ve Uzak Doğu'da insanlar yemekten önce salata yiyor. Bol miktarda salata yiyor. Ağır ağır. Niye salata yiyor? Benim salata, zayıflatan salata diye bir videom var. Lütfen izleyin. Salata sağlıklı beslenmede çok önemli.
Beni e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma lütfen abone olun. Zil sesini tıklamayı unutmayın. Sevgi ve bilgi e, paylaştıkça çoğalır. Eğer bu bilgileri faydalı görüyorsanız lütfen yakınlarınızla da paylaşın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.